Nasılsınız? Süleyman Bey, how are you?
Nasılsınız?
Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Uçakla mı geldiniz?
Yok, arabayla geldim. Arabayla.
Minibüs mü, araba mı?
Araba, araba.
E nasıl sığdınız? Kaç kişi gördüm ben sizi?
Yok ya, biz 4 kişi geldik zaten. Kendi arabamıza geldik.
Kendi dedin, şahsi arabanla mı geldin?
Yok yok, kulübün yani arabası ya.
Onlar alsın da biz de alalım.
Geri gel. Geri gel.
Benim bir talebim yok abi.
Söyleyelim.
Çok doldurmayalım.